Bir dersteyiz Ayurveda'da, çok ilginç. Hocamızdan bir soru geldi. Çok zeki bir çocuk bir soru soruyor. Diyor ki, hocam nerede en zirvede, nasıl yani bu mutluluk kavramını en zirvede nerede bulabiliriz, deneyebiliriz? Bir de yaşam bilimi, Ayurveda. Hocamdan gelen cevap şöyleydi. Hatırlıyorsunuz biz bu 36 frekans şeyini yaşıyorduk orada, o eğitimdeydik. Hatırlıyorsunuz dedi, makro deneyimi dedi, mikro bir beden olarak dedi. Yani sen maddi beden olarak, zihin beden olarak ve duygusal bedenlerin kalıbı iç içe olup bir beden olarak mikro kozmosu dedi yaşıyorsun dedi ve mikro kozmosta yaşarken, yani bu dünyevi tecrübelerinizden bahsediyorum dedi. O oradaki yaşarken dedi, hatırlıyor musunuz dedi. Aslında bütün dedi eğitiminizde de bahsettim. Bütün odak nokta makroyu mikroda deneyimlemek. Hani biraz abartı olabilir. Birçok yerde bu şey geldi bana. Yani biraz abartı değil mi? Evet, abartı. Yani makroyu, yaradan Tanrı'yı, onca frekansı mikro olarak bir birey olarak yeryüzünde yürümek. Doğru söylüyorsunuz. Biraz abartı gelebilir. Ama bu abartı çok ilginç, derin bir etki yaratıyor senin bilincinde. Bu yukarıdaki makro frekansları mikro deneyimlerinizde yaşarken ve onunlaki irtibatlarımızı öğrenirken mutluluğun zirvesini deneymiş oluyorsunuz. Yani başka bir türlü bu mutluluğu zirvede şey yapım yok. Yani bu zevk, haz ve mutluluk zaten Ayurveda'da çok güzel bir şeyi var. Yani psikoterapide üç yerde şeyin vardır diyor senin. Materyal zevk ve haz vardır diyor. Yani bedensel olarak uykular ve yiyeceğin ve ona benzer şeyleri. Ya onun yanında duygusal zevk ve hazın vardır diyor. Yani duygulanarak bazı konulardan besleniyorsun. Ve mental zihin şey de var, zevk de var diyor, haz da var diyor. Bu ne biliyor musun? Bazı zihinsel düşünürken bazı konulara onlardan da zevk alıyorsun ve haz alıyorsun. Ve bu zevklerin hepsi sadece bir araç. Hele Ayurveda'da, psikoterapide içsel bir araçtır diyor. Yani beden dışsal bir aracı olarak kullanılıyor ve zihin ve duygular içsel bir araç. Sadece o nihai ve en zirvede mutluluğu deneyimlemek içindir.